Pegasus hissesi hakkında sizlere gerçekten çok önemli bilgiler aktaracağım. Birazdan göstereceğim teknik analizdeki fiyat seviyelerini mutlaka not alın. Çünkü bu bölgeler önümüzdeki seanslarda kritik olacak. Bu tür analizleri ve güncel grafik yorumlarını her zaman kanalımızda bulabilirsiniz. O yüzden başlamadan önce kanala abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hazırsanız şimdi birlikte Pegasus grafiğine bakalım. Mevcut da bugün arkadaşlar iki yüz dokuz seviyelerinde seans içerisinde hareket etmekte. iki yüz civarlarında aylardır on iki Ağustos'tan bu tarafa düşen bir Pegasus grafiği görüyoruz ama dip seviyelere geldiğini sizlere belirtebilirim. iki yüzün üzerindeki hareketlerde arkadaşlar çıkmaya devam edecek gözüküyor. Bugünkü düşüş endekse dayalı olsa da e, bu hafta içerisinde tekrar yukarıya doğru hareket edebileceğini, özellikle de iki yüz on altı seviyelerine geleceğini söyleyebilirim. Burada aşağı kısımda görmüş olduğunuz bir dönüş sinyalini almış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıya yönlü bir hareket söz konusu. Özellikle de iki yüz on dört seksen üzerinde kaldığında, kapanışlar gerçekleştiğinde arkadaşlar tekrarında yukarıya doğru iki yüz yirmi yedi doksan seviyelerine bir iki ay içerisinde gelebilir gözüküyor. Belki o kadar da uzun sürmeyebilir. Ama orta vadelerde analistlerin de yukarı yönlü özellikle on iki aylık hedeflerinde üç yüz kırk bantlarında bir hedef öngörüleri mevcut. Biz orta vadelerde özellikle dediğimiz şekilde iki yüz yirmi altı iki yüz yirmi yedi fiyatları görmeye başladığımız andan itibaren değerli dostlar yukarıya doğru gidebilecek hareketleri size yine burada kanalda anlatmaya devam edeceğiz. Tabii sektör biraz da e, turizme bağlı olduğundan dolayı yukarıya doğru